Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Swamp Attack'ın altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm, yani ben şehir seviyelerini geçmedim çünkü gerçek boss'u biraz zor geçtim ama. En son yedinci bölümde kalmıştık. Kana susamış piranalar var. O zaman tam gaz piranalardan devam edelim. Kabul edin, Swamp Attack'ı seviyorsunuz. Yani burnuma balık kokuları geliyor. Ne ne kokusu gelseydi. Bozay. Keskin dişli bir balık, hızlı yüzücü ve iyi bir atlayıcı, ancak belalı bir aş belalı bir aşık. Ay aşkım, ben de ona çok aşık olmuş ya. Çık git. Allah'ımın piranası ya. Bu arada ben bir alışveriş hay şimdi. İbneler. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Tam bir ibne. Özür dilerim dediğim için ama. Tam bir sinir. Siz de gördünüz. Tam tam gittiğim, tam benim vurduğum anda gidiyorlar. Ay. Abi gerçek hayatta bir tane ya sen niye kafasına vuruyorsun şu kunduzların? Karnına falan vur, zaten kalpleri çıkacak. Kana susuyorlar. Piçler ya. Yani dediğin için çok özür dilerim. Video neden artı beş? Hop. Hop. Eh, gel. Sen bir geber git. Geber gidin ya. Geber git. Şerefsizler. Hop hop. Aman alın şimdi. Gebersenize ya. Bir geberin gidin. Ya kardeşim. Niye değiştiriyorsa envanterime gelseydin direkt. Arkadaşlar bir boss ihtiyacımı karşıladım. Yani bir boss parası kadar verdi. Yani şunu alın, ikiye katlayın, bu boss öldürmekten daha karlıdır. Şimdi Uzi M on altı gibi bir şey gerek yok. Sen çık kardeşim. Yerine sen gel.
Bence şu andaki eşyalarımız gayet iyi. Hiçbir şey değiştirmeye gerek yok. Ama gerçekten kokulu çok iyi bir şey. Ama ben onu çok sonra açacağım. Soğumaları önceden mi açsam diye düşünüyorum. Zaten şunu yükselteceğim ve şunu alırım. İkinci bölüm on dört seviyesinde. Yani açmayı planlamıyorum. dokuz. İkinci bölüm dokuz. Hadi bakalım. Gene ne geliyor patlayıcılardan? Asit yağmuru. Hoş. Ne geliyorsa geliyor artık. Oyunda da her şey geliyor ya. sekizinci bölümden geçtim. Bu arada kardeşim o o kask oraya, kask da değil ki süzgeç. O süzgeç oraya takılmıyor. Arkadaşlar benim sinek kardeşinize örnek olsun. Çok yanlış yerlere takıyor bak. Sonra kötü olur. Başka videolarıma bakmayı da unutmayın. Gel. Gel. Kodumun rakunu. Hay ben böyle rakunun ya. Geberin gidin, geberin gidin ya. Artık kritik yemeyi düşünüyor musun? Tamam. Ee, de bunlar hala götüne süzgeç getirmemiş, geçirmemişler. Sen geçirmişsin iyi bir şey de geber git. Ya şişko. Eee bu ne alaka abi?
Abi bu ne alaka? Abi ben bilmiyorum ne alaka. Kurban olayım sana bir şey yaptım. Yavaş ol.
Dilimtime. Gerek de yok ki ya. Olmazsa başka silahlarla yapabilirim. Büyük ihtimal silah cephanesi almak zorunda kalacağım. Bu arada arkadaşlar merak etmeyin, ölmeyeceğiz.
Geber. Tamam, daha da harcamaya gerek yok. Zaten evime vursun, bir şey olmaz. Geber. Bu arada son darbe hep kritik gelir boss öldürmelerde ve ne kadar can olduğunu anlarız. Onun da canı çok fazlaymış. Oo, ikiye katladığımızda bayağı para gelecek. Bir beş bin civarı yakalar ya. Gerçekten. Evet. Evet, hemen reklamı kapatalım. Bakalım kaç para geldi. Bir, neredeyse altı bin oluyordu. Benim paramla birlikte çok para geldi vallahi. on bin yakala. Evet, on bin param var. Gidelim artık şu şişko kocaman yükseltelim. Dediğim gibi buna az demek ki var zaten. Ve buradan ikinci seviye yükseltmesek de olurmuş. Sonra asit yağmurunu açacağım. Oo. Tamam. Bu arada çok yakında yeni bir karakter gel- daha geliyor. Bu gece uyku yok. Nereden bildin? Sanki her gece uyuyor. Adam artık uyuyamıyor. Her gece canavar öldürüyor. Ya da bunların hepsi bir günde oluyor galiba. Bir sabah oluyor, bir akşam oluyor. Bir sabah oluyor, bir akşam oluyor. Ama bir gün olmuyor farkındaysınız. Geberin gidin, geberin gidin şişko dombiller. Terbiyesizler. Bakın arkadaşlar ne yapıyor? Tam bir terbiyesiz ya. Bu arada ben önce şu süzgeçlere dikkatli bakın. Onun ilerisinde göz gibi bir şey var. Ben onu gördüm.
Bir gözü dışarı çıktı. O zaman ben evimi başka yere kurayım. Onlar o, o tarafa doğru gitsinler. Vallahi. Dombiller. Şişkolar. Bu arada eşyalarım baya baya az. Benim Mahmut'la bütün çiçeğini kesin bunlar yedi. Hop. Hop. Öldü lan. Gelin. Gelin. Yani buraya gelin. Arkadaşlar benim, benim kızım yok zaten. Kız istemeye gelmeyin.
Tamam, şaka bitti. Ya ben şunları iki dakika bir temizleyeyim ya. Ulan cana bakın temizle. Temizliğe şunları derken canından olacağım. Canından olacağım temizliği derken.
Yazık çok şımardılar ha. Bir de asit yağmuru. Asit yağmuru ne yapar? İnsanları soğutur. Asit yağmuru zehirli ve ölümcül yağmur uçan canavarları karşı mükemmeldir. Aynen. Hı. Güzel oyun arkadaşlar. Bir şey aynı hepsini mi girdi? Soru işareti. Gerçi o çok kötü bir şey. Çok kötü ya.
Bu zor.
Yine daha iyiydi. Beş bunlardan bir şey yükselttim. Baksana mı yükselttireceğim? Ya da bence birisi alıp pompalıyı yükselttirsin. Aynen aynen. Zor savaş.
Heh.
Gelin gelin birlikte.
Ya gelin. Gelin damarsızlar. Ama
Bir dakika bir gol. Bir balık
yeter yeter, ev hamsi dolacak. Artık nerede?
geldiklerini ezberliyorlar. Unuttum.
Şerefsiz. Geber. Vallahi şu an çok zor durumdayım abi. Kaçtı galle şerefsiz.
Şerefsizler ya. Hemen de geliyorlar. Böcekleri kadar haberleri yok artık onların. Şunları ters çevirsem geri gidecekler abi.
Oha, iki yüz gitti lan. Herhalde intihar etti. Neyse, beleş. Beleş aldım yani, bol çok. Herkes canına bıraktı. Çünkü yaprağı yemedim bugün. Evet, yağmur limanına uçan canavarlar karşılaşacağım benziyor. Bu arada bir saat boyunca boş yere sıçmış olabilirim. Hoppa. Tamam. Eşyalarımı geri verdim.
Ödülüm verildi, gidelim. Oscar ödülü.
Ne oldu?
Almıyordum. Ne şer seviyeler. Ben daha onları birinci bölümdekileri geçiyorum. Bunları nasıl, pardon, geçemiyorum. Ben nefessiz kaldım. Devam mı etsek? Evet, devam edelim. Bölüm sonunda da bir meydan okumamız var değil mi? Hikaye. Timsah felaketi. Demek ki çok timsah gelecek. Geber. Ama ben bunları normal tek atıyorum. Süzgeç gelince bir iki üç atmam lazım. Şu an yukarıdan U F O gelmesini bekliyorum. Bana ekstra eşya versin. Ama gelmeyecek. Geberin gidin artık ya. Oğlum çok geldiniz. Ben de olmasını bekleyeceğim. Sonra anını teker teker belleyeceğim.
Bak özel karşıma sikerim, şımarmayın. Geri zekalı. Ben dedim size şımarmayın diye. Şu an böyle full yaz gözüküyor. Sadece tek yaptığım işte. Bir sakin olabilir miyiz? Lütfen biraz sakin olalım.
İki dakika mermimi doldurayım da sonra bellerim ananızı.
Eee...
Tamam, medkit çıktı ördekten. Bu çok iyi oldu.
Geber. Hepsini geber.
Ne yapacağım, ne yapacağım? Geber. Yok benim pompalı
Tamamen iğrenç.
Güzel da gerizekalı zaten. Yeter, niye geldiniz buraya? Şimdi olsun tek işiniz olmasın artık bay bay. Sürekli.
Tamam. beş bin para.
Tamam, bay bay. Ay. Bombacı kirpiler boss'u. Kirpi gelişmişler. Patlayan kirpi gazlardan etkilenmiyor. Biz zaten gaz osursun da ben. Herhalde biz galiba ne yapıyor lan bu adam? Biz anlamayınca bu adam ne yapıyor? Galiba osuruyor canavarları suratlarına. Bunlar da en son böyle geliyor. Zümrütlü artık. Bunlar, bunların kirpilerin mantığı da rakun gibi gelirler pat diye aşağı inerler. Geberin. Ya gelmeyin siz de bir ya. Çakma rakun. Girişi çarpma rakun, hasarı çakma sıçan. Mesela hasarı
Hasarı da ça- çakmakın, pardon rakun.
İkinci C beş yapacağız ve ben çok karıştırıyorum ya. Tamam. Şu anlık hepsini öldürdük. Diyoruz. Hadi benim paçama yapışana kadar. Ya hepiniz havada kaldınız. Ne güzel çocuklar. Ya ben buzdolabı ver, buzdolabı.
Satın almak diyorsun, ödül çıkarsın belki. Kart dedi.
Tamamen hayatımda gördüğüm en kısa ve saçma reklamlar.
on yedi bin çok
Çok az para biriktirme kaldı. Çok az daha biriktiririz. Ve bu videolukta tamam tamam şaka şaka.
Evet. Aa, çok yaklaşıyoruz. Arkadaşlar çok ilerlemişiz ha. Biz dördüncü bölümde arkadaşlar biliyorsunuz Rakun yenmiştik. Ondan yedinci bölüme kadar geldik ama yedi oldu. on beş, on dörtte falan bırakırım. Ama belki bölüm de oynarım.
Sıçanın dönüşü.
Tabii bu evden sonra bir tane de şey oynayacağım. Meydan okuma. Ondan bir tane de para kasarız. Süper kahramanı yükseltip
Ve
Ve karakter katmayacağım için ben bunları bölmeyeceğim. Çünkü zaten her şey aynı. Değil mi?
Evet arkadaşlar, pompalıyı yükseltelim ve şimdi meydan okumamıza gidelim. Bir de arkadaşlar kayıt çok uzadı.
O zaman ben meydan okumaya gideyim. Zaten yeni yeni
Yeni bir şey, yeni bir şey geldim. Ben size kağıtta gösteririm, yaratığı da gösteririm. O zaman meydan okumada görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada çifte pompalı verdiler. Biraz çifte pompalı
oynayalım. Tabii depo ilk başta bir, bir, bir depo olduğu için çok kolay alabilirim şu an. Ve çifte pompalıda iki kat hasar var.
Hı.
Yani kaplumbağalar da çok değişik bir ses çıkarıyorlar. Yeni asker şapkası geldi. Tabi bunları indirmek biraz. Evet arkadaşlar, bir tek yine. Bizim rakunlar var ya, onun tekleyebilen hali geldi. O da zaten aynı, sadece biraz daha hızlı geliyor. Siz bunu hikaye modunda görseniz daha heyecan verici olur. İki dakika şu parayı da katlayalım. Hatta bunu alıp köyde almaya gerek yok. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Öpüyorum. Hoşça kalın. Mua.